Sevgili izleyiciler merhaba. Motosikletle alakalı, araçlarla alakalı kısa bir bilgilendirme yapacağım. Şu son zamanlarda ciddi anlamda bir motosiklet kazaları oluyor. Yani hemen hemen her gün ölümcül kazalar oluyor ve bu bizi çok üzüyor. Bizler de yakınlarımızdan kaza geçirenler oldu, kaybettiklerimiz oldu vesaire. Bu paylaşımı yapmak ihtiyacı duydum. Şöyle, şimdi motosiklet kullanıcılarına sesleniyorum. Lütfen hiçbir şey canınızdan önemli değil. Şu son zamanlarda kuryeler arttı. İşte eve şey taşımalar, erzak taşımalar, gıda taşımalar, yemek taşımalar. Herkese cazip geliyor, özellikle gençlere. Ama ölenler gençler oluyor. Motosiklet kullanıcıları oluyor genelde. Bakın hiçbir şey sizin canınızdan önemli değil. Para sizin canınızdan önemli değil. Zaman sizin canınızdan önemli değil. Yani başka bir iş bulabilirsiniz ama canınızı bir daha bulamayabilirsiniz. Hemen size neden olduğuyla alakalı kısa bir tespitte bulunacağım. Şimdi motosikletler kural tanımıyorlar. Yemeği sıcak yetiştirsin, erzağı çabuk yetiştirsin diye, işte hanesine biraz daha rakam eklensin diye kaldırımdan giden, sağdan giren, soldan giden, ters şeritten giren, ışığa dikkat etmeyen, kırmızı ışığa dikkat etmeyen, yeşil ışığa dikkat etmeyen kuralsız birçok motosiklet sürücüsü var. Bu çok yanlış. Ve motosikletleri kale almayan, dikkate almayan bir sürü de araç sürücüsü var. Onlar da çok yanlış. Motosikletleri araç sürücüleri, buradan size sesleniyorum. Bakın motosikletler önünüzde birdenbire durabilir, arıza yapabilir. Yani dolayısıyla takip mesafesini aşmayalım. Yani trafiğin belirlemiş olduğu bir takip mesafesi var. Diyelim ki en az 50 metre. Biz bunu 100 metreye çıkaralım. Yani gideceğiniz yere en fazla 10 dakika geç gidersiniz. Ama kimsenin hayatına kastetmemiş olursunuz. Şimdi mesela benim başıma gelen olaylar. Ben de motosiklet kullanıcısıyım. Ben kasksız kullanmam. Kurallara dikkat ederim ama ona rağmen hala daha ben yıllardır motosiklet kullanmama rağmen tecrübe kazanmaya çalışıyorum. Şöyle, motosikletlilere sesleniyorum. Sakın orta şeritten ve sol şeritten gitmeyin. En sağ şeritten gidin. Neden? Benim başıma geldi. 4 kere gaz teli koptu. 4 kere. Gaz teli kopunca, yani diyelim ki otobanda gidiyorsunuz veya ana yolda gidiyorsunuz. Kaçla gidiyorsunuz? 70'le. Neyle gidiyorsunuz? 100'le, 110'la mesela. Gaz teli kopunca ne yapıyor? Gaz kesiyor değil mi? Birdenbire hızınız düşmeye başlıyor. Şimdi arkada da sizin takip eden araçlar var değil mi? Siz eğer sol şeritteyseniz veya orta şeritteyseniz sağa geçme durumunuz da zor. Yani el işareti, o kaygan trafikte, o akıcı trafikte Yani durmanız çok risk, yavaşlamanız çok risk, birden sağa geçmeniz çok risk ve araçlar geliyorlar, motosikletleri altına alıyorlar. Gaz kesiyor ya, gitmiyor motosiklet. Yani gaz teli kopunca gaz kesiyor. Dolayısıyla birdenbire hız düşüyor. Düşünce arkadan gelen de, eğer araç sürücüleri de genelde şunu yapıyorlar. Ben çok dikkat ediyorum. Araçta yemek yiyorlar ya. Ekmek arası yiyorlar. Sigara içen mi ararsın? Araçta telefonuyla oyun oynayan mı ararsın? Mesaj çeken mi ararsın? Telefonla konuşan mı ararsın? Yani dikkatleri yok ve hızlı gidiyorlar genelde. Birdenbire önünüzdeki motosikletin gaz teli koptu mu ne oluyor? Onu altına almış oluyorsunuz. Paramparça oluyor. Sonra görmedim, fark etmedim, ağlasan, sızlasan ne, can gittikten sonra biri hapse biri mezara. Veya hapse girmesen bile o mezara giden kişinin vicdan şeyiyle, üzüntüsüyle o vicdanla nasıl yaşayacaksın, Allah korusun. Demek ki motosikletlere çok yaklaşmayacağız. Takip mesafemizi ikiye artıracağız. 50 metre ise 100 metre yapacağız. Araç sürücülerine buradan uyarım. Araç içerisinde yemek yemeyeceğiz, sigara içmeyeceğiz, telefon konuşmayacağız, mesajlaşmayacağız. Önümüze bakacağız, aynalarımıza bakacağız sadece. Motosiklet kullanıcılarına da sesleniyorum. Bakın aracımın, benim sadece motosikletimin 4 kere gaz teli koptu. Ben karar aldım. Bundan sonra motosikletimle giderken sağ şeridi kullanacağım. Çünkü hemen durabiliyorum sağ şeritte. Yani hemen bir kenara, kıyıya çekebiliyorum. Ama orta şeritte ve sol şeritte bunu yapamazsınız. Kesinlikle size tavsiyem, acele etmeyin. Takip mesafesini aşmayın ve sağ şeritten gidin. Kesinlikle. Bu bir. İkincisi, zincir atma olayı oluyor motosikletlerde. Ya bende olmuyor diyebilirsiniz. Sende 10 yıl olmayabilir, bir günde bir anda olabilir. Bende bu da çok çok oldu. Zincir attığı zaman da gaz teli kopmuş gibi, nasıl gaz veriyorsun motor gitmiyor ya. Zincir atınca da öyle oluyor. Gaz veriyorsun, bağırıyor, motor gitmiyor. Dolayısıyla aynı, yani gaz teli kopmasıyla zincir atması aynı, eşdeğer. Sizin trafik kazası yapmanıza neden olur, paramparça olmanıza neden olur. Kesinlikle motosikletli arkadaşlar, motosikletli kardeşlerim, motosiklet sürücüleri lütfen sağ şeridi kullanın. Trafik kurallarına uyun, hız limitini aşmayın, takip mesafesini aşmayın. Sürücüler size de söylüyorum. Yemek yemeyin arabada, sigara içmeyin, mesajlaşmayın, telefon konuşmayın, takip mesafesini ikiye artırın. Önünüzdeki herhangi bir araç birdenbire durabilir, özellikle motosikletler. Birdenbire arıza verebilir. Yani bunlar hepsini dikkate alın lütfen. Herkese kazasız belasız iyi sürüşler diliyorum. Umarım bu tavsiyeme uyarsınız.